Bugünkü yapacağımız yemek pırasa sevmeyenlerin bile bayılarak yiyeceği bir lezzet olacak. Pırasalı kiş yapıyoruz. Bunun için öncelikle pırasalarımızı ince ince doğradık. Daha sonra sıvı yağ, tuz, karabiberle güzelce bir soteledik. Ardından soğuttuk. Şimdi içine bir paket krema, daha sonra bir çay bardağı süt ve iki adet yumurta ilave ediyoruz. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra şöyle çok güzel bir hamur yoğurduk. Bu hamurun malzemeleri veya diğer tüm e, detaylar ana sayfama gittiğiniz zaman orada tarif kısmında yazacaktır. Çok güzel bir hamur yoğurduk. Şimdi bunu güzelce açalım. Hamurumuzu açmak için yağlı kağıdımızı serdik. Üstüne hamurumuzu koyduk. Tekrar bir yağlı e, kağıt sererek bir merdane yardımıyla güzelce hamurunuzu büyütün. E, ben şöyle e, kare bir kalıpta yapacağım. Yani isterseniz e, tart kalıbında yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi şöyle kelepçeli bir kalıpta yapabilirsiniz. Çünkü çıkarması kolay olsun diye. Benimki kare olduğu için kare şeklinde büyüteceğim. Yuvarlaksa yuvarlak olarak büyütün. Hamurumuzu kare şekline yakın bir şekilde getirdik. Şimdi bunu şöyle kalıbımızı yağladık bu arada. Unutmayın kalıbı yağlamayı. Şöyle ters çevirin. Şöyle bunu kaldırın. Ve artık bu hamur o kadar güzel bir hamur ki şöyle elinizle bastıra bastıra, hatta şuradan çıkan fazla parçaları alıp şöyle şuraya koyup şöyle bastıra bastıra şöyle kenarına da belli bir boyutta şuradan bakın mesela fazla parçaları var. Bunları buradan alın. Şöyle şuraya. Yani yapmak istediğim şey şu. Hafif kenarları şöyle bir santim kadar yukarı kalkmış. Görüyorsunuz. Şunları şuradan alıyorum. Şöyle koyuyorum. Şöyle bir santim hafif yükseklikte olan bir tart hamuru gibi düşünün. Bu şekilde tüm kalıbı hamurunu güzelce yayın ve birazdan gördüğünüz gibi şöyle kalıbımızı da çevireyim. Hamur o kadar güzel ki oyun hamuru gibi <laughs> resmen. İstediğimiz şekle giren bir formu var. Artık e, bunun üzerine az önceki hazırladığımız pırasa, yani kavrulmuş, soğutulmuş, daha sonra krema, yumurta ve süt karışımından oluşan harcımızı, inanın herkes pırasa yiyecek bundan sonra. Çünkü çok lezzetli oluyor bu. Şöyle güzelce yayın. Bunu fırında bir on beş yirmi dakika, on beş dakika bir pişirin. Ondan sonra çıkarın. Üzerine bir kaşar rendesi, tekrar fırına kızarınca bu iş tamam.
Gördüğünüz gibi şöyle hamurun kenarları kızardı. Üstü de hafif artık gördüğünüz gibi cıvık değil. Bu aşamaya geldi ve şu kaşarlarımızı üzerine verelim ve tekrar fırına vereceğiz. Ee, kaşarlar eriyip kızardı mı pırasalı kişimiz hazır olacak. O kadar lezzetli olacak ki bence artık hem çocuklarınız hem eşiniz e, pırasayı yer hale gelmiş olacak. Tekrar fırına <laughs> uğurluyoruz. Pırasalı kişimiz pişti. İnanın içine koyduğumuz kremadan tutun da yumurtadan süte, kaşara lezzeti o kadar güzel oldu ki farkındaysanız işte bu kenarını yükseltmemiz, dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık, o kadar lezzetli oldu ki üzerindeki kaşarla birlikte enfes bir lezzet oldu. Eminim ki pırasa sevmeyen herkes artık pırasa sevecek. İşte pırasalı kiş.